Üstünde ne var?
Üstümde yorgan var.
Onu sormuyorum. Üstünde ne var?
Üstümde Kiğılı'dan şık bir gömlek, sıcacık kaban ve rahat bir pantolon var.
Barış Bey, üstünüzde ne var?
Şu an üstümde pek bir şey yok. Ama şimdi hoş bir ceket, rahat bir gömlek, bir de kravatım var.
Mükemmel.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu ile Yunus Özdiken loca romantizmi. Elçin Sangu ile Yunus Özdiken günü locada geçirdi. Marmaris'te tatil yapan Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken önceki gün Bozburun'daki bir plajda objektiflere takıldı. Günü kendilerine ayrılan locada geçiren çift romantik dakikalar yaşadı. Öğlen yemeğini de sevgilisiyle beraber locada yiyen Sangu fit vücuduyla dikkat çekti.